Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FUT 2021 oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Ve de oyunumuza geçiyoruz. Mevcut taraf yazıyor. Biz yeni diyelim. Ve de hangisini 3 4 2 1 olsun. Bakalım kim geliyor. Defans mı alalım, kaleci mi? Defans alalım. Kaleci kim var? En iyi şu anda 80 milyon. Bunu diyelim. Bunu alalım. Bakalım başka. Chiellini, Casemiro. Casemiro'yu alalım. Sağ taraftan Kuba var. Başka bunu alalım. Sar. Bakalım başka kimler var. En iyisi bunu almak. Haydi Modric var. Kroos var. Biz Kroos alıyoruz tabi. Neymar, Mbappe tabi bunu alıyoruz. Ronaldinho'yu alıyoruz. Grinca tabii ki bunu alalım. Haydi güzel bir futbolcu daha ver. Haydi. Kim var başka? Hazard, Mane. Son alalım. Son olarak. Ay bir de Türk olsun. Düzelteceğiz onları nasıl olsa. Oblak var. Başka kim var? Navas var. Navas alalım. Navas da iyi bir kaleci. Almanya'dan Rüdiger. Başka iyi olarak kim var? Bunu alalım tabi. Prista alalım. Brezilyalı. Paul Pogba mı alalım yoksa bunu alalım en iyisi. Başka kim var? Fernandez. Buradan bir futbolcuyu almayı unutmuşuz. Alman olsun o da. Buraya kim alalım? Evet dur bir dakika, hepsini aldıktan sonra ayarlarız onu. Şurada alalım. Kim var başka? Ziyech. O da iyi futbolcu. Bunu da alalım. Başka kim var? Bunu alalım. Portekizli. Başka. Bunları da alalım böyle hızlı şekilde.
Aldık. Teknik direktör. Tabii ki Zidane. Gerek var mı? Bitti diyelim. Alba, Fernandes, kaleci bu çok zor. Bakalım maç kazanabilecek miyiz? Tamam diyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bu çok güçlü bir rakip. Juventus geldi. O gol yağmuruna tuttular. 3, 4, Casemiro sarı kart. Olmadı. Tamam diyoruz. Yeniden diyoruz. Yeni. Bakalım. Evet, bu olsun. Kaleci. Yok, defans mı geldi, kaleci mi? Stoper alalım önce. Sonra bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bakalım. Navas alıyoruz. İyi futbolcular var. Alman alalım, aynen. Alman futbolcu olsun. İspanyol kaleci. Macaristan kalecisini alalım. İspanyol defans. İspanyol defans. Nasıl değiştiriyorduk bunu? Üstüne mi tıklıyorduk? Aynen. Başka kim var bakıyorum. Bunu alalım. Bunu aldı. Bunu da alalım. Bunun yerine mi? Hayır. Bir dakika. Aynen böyle olsun. Alman Gnabry.
İngiliz Vardy. Bakalım iyi futbolcular gelecek mi sonlarda? İnşallah iyi gelir de. Son 3 futbolcu berbat geldi. İspanyol bir futbolcu daha geldi. Orta saha diyebiliriz. Gene biraz orta saha düzeldi. Diyebiliriz de diyemeyebiliriz de bilemiyorum. Tabii ki Klopp alacağız bu sefer. Hadi Bismillah diyeceğiz. İnşallah bu sefer olmuştur. Kazanabiliriz inşallah. Premier Lig 7 oyuncu, İspanya 8 oyuncu, La Liga 7 oyuncu. Bakacağız. Barcelona geldi. Çok zor. Takım kimyasına baksanıza. Fatih attı. Haydi be, hiç olmazsa bir gol haydi. Bizimkiler sadece kart görsün. Olsun. Biz yine oynayalım bir kez daha bakalım. İnşallah bu sefer bir şey yapabiliriz. Bu sefer ne alalım? 4-3-3 var. 4-2-2 var. 4. En iyisi bunu denemek. Kimi alalım? Bunu alalım. Kimi alalım? Bunu alalım. Gündoğan'ı alalım. Kimi alalım? Hiç iyi futbolcular gelmiyor ki İspanyol. Falan gelse çok daha güzel olacak ama. Alman alalım. İspanyol. Bakalım. Alman. İspanyol ve Alman ağırlıklı gidiyorum ki kadro daha güçlü olsun ama olmuyor. Hep onlar gelmiyor. Bakalım. Kaleci Neuer alıyoruz. İspanya'dan bunu alalım. Kaleciyi değiştirelim. Ve de sonra bakalım Fransız alalım en iyisi. Ya gelmiyor. Ne kadar şanssızım. Haydi. Ya İspanya gelse daha güzel olacak ama Hiç bakmıyoruz. İspanyol mu daha çok var, Alman mı? Ona da hiç bakmıyoruz da. En iyisi biraz da Alman ağırlıklı gidelim de. İşte buraları da düzeltmek lazım. Gol yememek için. Orta saha İspanyol. Son olarak bunu da alalım. İşte güzel diyebiliriz bakalım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.